Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve e, Arapça öğreniyorum derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye kitabından çalışıyorduk. İşaret ederken e, hani işte bu e, hâzâ diyoruz müzekkere. Müennes için hâzihi diyoruz. Uzağa işaret ederken müzekkere zâlike diyoruz. Müennese tilke diyorduk. Çoğula işaret ederken haulâi e, diyoruz. Haulâi. Bunun müzekkeri müennesi e, aynı, fark etmiyor. E, ama işaret ederken haulâi ile söylerken e, işaret ettiğimizde çoğul olacak. Mesela hâzâ raculun, bu bir adamdır. Haulâi ricalun. Yani çoğul yaptık. Hâzâ talibun, bu bir öğrencidir. Haulâi tullâbun. Bakın çoğul yaptık. Bunu örneklerini veriyordu. Tabi sadece bunun örneklerini değil. Yani çoğul isimleri nasıl kullanacağız? Çoğul isimleri. E, cümle içerisinde bakın tekili çoğula nasıl dönüştürüyoruz? Bunlarla ilgili habire alıştırmalar okuyoruz. Haulâil e, fityetu ihvetun. Fitye neydi? Gençler demek. Feten, feten genç, el feta. Ee, erkekler tabi. Ee, bunun çoğulu fityetun veya el fityetu. İhvetun da e, kardeşler. Peki biz bunun yerine mesela haulâil fityanu ihvanun diyebilir miyiz? O da olabilir. Çünkü ikisi de o şekilde de gelebiliyor. Fityan gençler demek, ihvan erkek kardeşler e, demek. Peki ebuhum onların babası, onların baba, peki onların babaları deseydi abauhum olurdu. Aba, aba babalar demek. Abauhum. Ama ebuhum olunca onların babası. Onların babası e, imamu hâzel mescidi. E, burada neden imamın demedik? Yani tenvinli söylemedik. Çünkü bu imamı mudaftır. Yani tamlamanın ilk öğesidir. Dolayısıyla ondan tenvin düşmesi lazım. Mesela müderrisu hâzel e, diyelim hâzihil medreseti. Yani bu okulun e, öğretmenidir. Veya müdiru hâzihil medreseti. Bu okulun müdürüdür. Yani o ilk kelimede tenvin olmayacak. Ne zaman? Tamlama olduğu zaman. Tamlama olduğu zaman. Peki imamı hâzel mescid. Bu mescidin e, imamıdır. Onların e, babası.
Burada e, hâzel mescidi dedik e, ve mescidin sonunu kesreli okuduk. Ona da dikkat ediyoruz. Haulâir ricalu, e, bu adamlar fellâhûne min kariyeti, yani benim köyümün çiftçileridir. Peki e, burada tamlama var. O zaman mana öyle olmaması lazım. Evet, manayı e, bakın e, eğer e, tam olarak öyle söylersek o zaman e, fellahu kariyeti, oradan nun düşmesi lazım. Fakat araya min girince hemen hemen aynı manaya geliyor. Yani benim köyümden çiftçilerdir. Fellahu kariyeti, benim köyümün çiftçileridir. Yani aynı mana aynı oluyor. Peki eyne tullabul cudut. Cudut neydi? Cedidin çoğulu, yani yeniler. Yeni öğrenciler nerede? Eyne tullabul cudut. Eharcu çıktılar mı? Eharacu. Hel haracu. O da aynı. Hel haracu çıktılar mı? Ee, peki veya ehum mesela isimle de söyleyebiliriz. Ehum haricune gibi. Naam, evet, haracu çıktılar ve zehebu gittiler ilel mektebeti, kütüphaneye gittiler. Burada bakın bu vava ne vavı diyeceğiz? Atıf vavı diyeceğiz. Atıf vavı. Bu kendisinden sonraki e, fiili ya da ismi öncesindeki fiile ya da isme bağlıyor. Atıf yapıyor. Dolayısıyla öncesi nasıl geldiyse sonrası da aynı gelecek. Yani burada haracu demişse zehebu'yu da mecbur çoğul getireceğiz. Zehebu diye. Ee, ve öncesi isim gelmişse burası da isim olacak. Fiil gelmişse burası da fiil olacak. Ehaulâil etıbbâ'u, bu doktorlar müslimune. Şimdi baştaki e soru olunca o zaman soru manası vermemiz lazım. Yani işte bu doktorlar Müslüman mıdırlar? Ehaulâi tullâbu mahirûne, hazikûne. Hazık, o da e, maharetli demek, hazık. E, yani bu doktorlar e, işte mahirune, yetenekli midirler? E, peki, e, neam hum müslimune. Evet, onlar Müslümandırlar. Li, benim ebnâun e, sıgarun, küçük çocuklarım var. Ba'duhum fil medresetil ibtidaiye, bazıları ilkokulda ve ba'duhum bazıları da fil medresetil mütevassıta ve ba'duhum fil medresetil thaneviyye ve ba'duhum fil camia ve ba'duhum diye devam edebiliriz. Yani kimileri, onlardan kimi, onlardan kimi, onlardan ba'duhum onların bazısı veya kimi diye söyleyebiliyorduk. Peki e, uktub cem'al kelimatil atiye. Şu verilen kelimelerin çoğul Çoğullarını yaz diyor. Cemi ne? Çoğul demek. Kebirun mesela kibarun. Kibarun. Müslimun, müslimune. Raculun, ricalun. Adamlar. İbnun, ebnaun. Dayfun, duyufun. Feten, fityetun. Hacun, huccacun. Ehun, ihvetun. Sagirun, sıgarun. Tavilun, tıvalun. Ee, uzun demek, uzunlar. Ganiyyun, egniyâ'u. Fakirun, fukarâ'u şeklinde çoğullarını söylemiştik. Peki el kelimatul cedide, yeni kelimeler diyor. El haklu, hakıl tarla demekti. Hukul bunun çoğulu. Bakın Arapçada C harfini görürsek o cemi manasında, yani çoğul demek. Hukul tarlalar. En-nasu insanlar. El kariye e, köy. Bunun çoğulu e, ne? El kura. Kura köyler veya memleketler manasına da gelecek. Memleketler, beldeler. Ed-dayfu e, misafir. Bunun çoğulu ne? Duyuf idi. Eşşeyh yaşlı demek. Şuyuh çoğulu. El met'am lokantalar. Metaim lokantalar. Met'am lokanta. Aynı zamanda yemekhane. Met'am. Mat'amul medreseti okulun yemekhanesi. Met'amul külliyeti fakültenin yemekhanesi. Met'amul külliye. Peki medrese bunun çoğulu ne? Medaris. Medaris, medreseler, okullar. El ibtidaiye bu da başlangıç, ilk demek. El medresetül ibtidaiye ilk okul oluyordu. Ee, yine aşağıya geldik. Men e, haulail feteyatu ya Meryem. Men haulail feteyat. Ya az önce ne dedik? Haulai hem müzekkerler için hem müennesler için aynı. İşte bunlar manasında. E, Men haulail feteyat, bu kızlar. İşte bu kızlar kim? Peki e, genç kızlar tabii. Bu genç erkekler kim? Nasıl diyorduk? E, Men haulail fityetu. Fitye genç erkekler. Fityetu e, veya fityanu. Peki kızlar için feteyat. Yine mesela men haulail ihvetu. Bu erkek kardeşler veya men haulail ihvanu. Aynı manada. Ama e, kız kardeşler dersek men haulail ehevatu. Ehevat. E, feteyat da demek ki genç kızlar manasında. Hünne ne diyor onlar veya haulai de diyebilirdi. Haulai işte bunlar. Zemilati benim arkadaşlarım. Peki zümela neydi? O da erkek arkadaşlar.
Bu zemil daha çok neyi söylüyordu? Sınıf arkadaşı, okul arkadaşı, iş arkadaşı. E ehevatu hunne. Burada ehevatu değil de, çünkü ayrı zamir ayrı yazılmış. Ee, eğer bitişik yazılsaydı e, işte onların kardeşleri mi gibi bir mana. Ama ayrı olunca e ehevatun hunne, onlar kardeşler mi? Yani kız kardeşler mi? Neam, evet. Hünne ehevatun. Evet, onlar kız kardeşler. Peki men ebuhunne, onların babası kim? Men ebuhunne. Ebuhunne, onların babası Eşşeyh Bilal. Şeyh Bilal'dir. Ümmühünne, onların annesi e, üstadeti, benim hocamdır. Burada üstade tabi kadın hoca manasında. Üstadun erkek hoca. Üstaz tabi profesör anlamına da geliyor. Üstaz ve daha çok üniversite hocası için e, kullanılıyor. Lise hocası için ne dedik? Müderris. Lise, ortaokul. E, peki ilkokul öğretmeni için muallim. Muallim. Peki ana sınıfı öğretmeni için de mürebbi. Mürebbi kullanılıyor. Yani bizde hepsinin başına bir şey daha getirmemiz lazım. Üniversite hocası, lise hocası, ilkokul hocası, ortaokul hocası filan veya lise öğretmeni, ilkokul öğretmeni filan. Orada ise kelimelerle bakın tanıyabiliyoruz. Kelimelerle fark ediliyor. Üstadeti demek ki üniversiteden kadın hoca oluyor. Benim hocamdır. Eyne beytuhunne, onların evi nerede? Beytuhunne, onların evi karibun minel medreseti, okula yakındır. Onların evi okula uzaktır. Beytuhunne ba'idun anil medreseti. Ba'id ile mini değil anı kullanıyoruz. An harfini kullanıyoruz. Onların evi mescide yakındır. Beytuhunne karibun minel mescidi. Onların evi çarşıdan uzaktır. Beytuhunne ba'idun anis suqi. An, bakın ba'id ile an kullanıyoruz. Onların evi okulun arkasındadır. Beytuhunne, onların evi halfel medreseti, halfe, arkasında diye çoğaltabiliriz. Peki devamına bakıyoruz ve ne diyor? Havvil, havvil ne? Dönüştür.
El mübtede'e, mübtedayı fil cümelil atiye, şu verilen cümlelerde ila cem'in, yani çoğula dönüştür. Kema huve muvaddahun fil misali. Misalde açıklandığı gibi. Mübteda neydi? Başta gelen ve kendisinden açıklama beklenen isimdir. Bakın, başta gelen ve kendisinden haber beklenen isimdir. Mesela e, diyelim ki Aliyun, Aliyun e, müderrisun. Ne oldu? Ali'den açıklama yaptık. Ali mübteda oldu. Müderris de onun açıklaması, yani haberi oldu. Hâzihi bintun. Burada hâzihi mübteda oldu. İşte bu. E, peki bir açıklama bekliyoruz. E, bintun kızdır. Peki haulâi, işte bunlar benatun kızlardır. Ne yaptık? E, ikisini de çoğul yaptık. Hâzihi haulâi oldu. E, bintun ise e, benatun oldu. Az önce söylemiştik, tekrar edelim. Haulâi hem erkekler için hem kadınlar için işte bunlar manasında. İşte bunlar. Hâzihi talibetun. Bu e, kız öğrencidir. Haulâi talibatun. Kız öğrenciler. Hâzihi müderrisetun. Haulâi müderrisatun. Hâzihi tabibetun. Haulâi tabibatun. Hâzihi müslimetun. Haulâi müslimatun. Ne yaptık? Müennesleri çoğul yaparken çoğunlukla sonlarına elif ile t getirdik. Bu nedir? Bir kuraldır. Bir kuraldır. Yani müennesleri çoğul yaparken atun ekliyoruz. At, müderrisat, müslimat, talibat e, gibi. E, dedik ve e, şöyle bakalım diğer e, sayfaya. Burada da e, devamı var. Yani bol bol örnek çözdürüyor. E, biz de gelecek bölümde inşallah devamını çalışalım. E, buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.